Bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, hocam burun dolgusu yapıyor musunuz? Evet, tabii ki her dermatolog gibi kontrollü ve doğru endikasyonla, doğru vakada, doğru burunda burun dolgusu yapabiliyorum. Ancak genellikle burun dolgusu yapmayı tercih etmiyorum. Çünkü burun bölgesi aslında Bermuda şeytan üçgeni dediğimiz bir bölgeye dahil bir organ, bir yapı. Çünkü burası direkt beyin lenfleriyle ve beyin kan akımıyla direkt ilişkili. Ve boyun eğer buruna yapılan dolgu uygulamalarında doz yanlış seçilirse, burnu şekillendirmek amacıyla çok yoğun miktarda dolgu yapılırsa bu bölgedeki o çok ince damarsal yapılara bası yaparak veya direkt tıkayarak beyin damarlarına ve özellikle sıklıkla göze direkt dolgunun kaçması durumuyla birlikte bir takım komplikasyonlar yaşayabiliyoruz. Nedir bu komplikasyonlar? Maalesef en üzücü olanı körlük. Bu sebeple bir diğer komplikasyon da enfeksiyonlar. Yani zaten burun bölgesi mikrobiyata olarak, yani mikropların çok farklı, fazla barınabildiği, özellikle stafilokok dediğimiz cilde kolonize olabilen mikropların çok fazla severek yerleştiği bir bölge ve burun dolgularının çok yoğun yapılması yine bu stafilokoksik cilt enfeksiyonlarının oluşmasına sebebiyet verebilir. O yüzden burun dolgusu doğru vakada, doğru dozlarda çok dikkatli ve uzmanlık gerektiren bir uygulamadır ve tercihan her burna dolgu yapılmaz.